Hı. Benim birkaç saatliğine hastaneye gitmem lazım. Başınızda bir büyük olmadan idare edebilirsiniz değil mi?
Vallahi bilmem ki. Ben yalnız kalmaktan çok korkarım ama Simge beni korursa sorun olmaz herhalde.
Ya dalga geçmeyin benimle.
Tamam, anlaştık. Öğleden sonra da çıkar belki biraz alışveriş yaparız. Dışarıda yemek falan yeriz, olur mu?
Ben pizza yiyeceğim.
Ben de bayılırım pizzaya vallahi.
Uf, çok geç kaldım. Hemen çıkmam lazım. Siz sofrayı toplarsınız değil mi?
Biz nasıl toplayacağız şimdi bunu?
Ya ben biliyorum, sana öğretirim.
Tamam o zaman. İş bana bak. Süt bitecek.
Hem de tükür köftesi.
İyi tamam.
Murat.
Ne Murat'ı oğlum, hangi Murat?
Vallahi Murat.
Kerem dur oğlum, delirdin mi? Oğlum dur.
Müsaadenle bacım. Murat.
Lan ne yapıyorsun? Kerem. Oğlum dur, ne yapıyorsun?
Murat.
Hey. Dur oğlum ya. Kerem.
Ya Murat. Murat. Lan oğlum vallahi Murat'tı ya.
Oğlum burada da yaptın ya Kerem'din. Hayatta almazlar artık bizi içeri.
Muharrem kör müsün? Vallahi Murat'tı işte.
Git lan, başlayacağım artık sana da, Murat'ına da, Alev'ine de. Yürü açım, yürü. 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 Yürü.
Ya vallahi Murat'tı Yakut Kaptan amca. Merdivenlerden iniyordum ki bir baktım Murat. Burun buruna geldik yani.
Oğlum saçmalama. Ya görmüyor musun? Bizim acımız bize yetiyor çocuğum. Koskoca kasabada dalga geçecek başka birini bulamadın mı Kerem?
Ya ekmek çarpsın yalan söylemiyorum ya. Niye bana inanmıyorsunuz ki?
Tamam oğlum tamam. Sana inanıyorum. Hadi git yat evine uyu. Hadi. Sonra bakarız çaresine. Yürü.
İnanmıyorsunuz ama vallahi Murat'tı. Yanında da bir kadın vardı. 5-6 yaşlarında da böyle bir kız çocuğu.
İyi geceler.
Arabaya bindiler sonra basıp...
Millet deliye hasret, biz akıllıya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.